Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Değerli kardeşlerim, bu dersimizde inşallah bir rika metin okuyacağız. Metnimiz güzel, okunaklı ve hoş bir metin. Hemen başlayalım. Bakın haşmetli, haşmetli. Biraz daha büyütebiliriz ama gerek yok sanırım. Haşmetli İngiltere. İngiltere. Bakın burada çok dikkat edin. Şurada gizli bir arkadaşlar diş koymuş nun harfine İngiltere olduğunu görelim. Haşmetli İngiltere Kraliçesi. Şurası kral. Bitişik olarak kraliçesi. Zaten bitişik yazılır. Ve padişahımın fevk el ade. Ne demek fevk el ade? Yani fevkalade arkadaşlar. Fevk el ade. Gördüğünüz gibi fevk el ade yani fevkalade. Evet, murahhası büyük, yani murahhası büyük diye bunu çevirelim arkadaşlar. Murahhası büyük, murahhası büyük elçisi Sir. Burayı Sir diye okuyoruz arkadaşlar. Sir Esther Edford ya da Edward neyse işte Kanin caniplerinin takriridir. Şurası özel isim arkadaşlar. Bunun altını çiziyorum. Şurası özel isim. Sir'e kadar yani. Sir dışarıda çerçevenin. Sir Esther Edford Kanin caniplerinin takriridir. Yani böyle bir rapor yazmış bu kişi. Ne zaman yazmış? Bakın burası önemli. Tarih okurken zorlanıyoruz arkadaşlar. Fi 9. Demek ki 9'una yazmış. Ne zaman? Bu ya Recep'tir, B'dir ya da Nun'dur, Ramazan'dır. Ben bunu B olarak görüyorum. Fi 9 Recep sene 258 arkadaşlar. Hemen aşağıya geçelim. Bakın Elif'i çok küçük yazmış. İngiltere. Tere derken şuradaki H'yi R ile birleştirmiş. İngiltere Devleti, İngiltere Devleti tebasından Monsieur Layard. Nam kimesne böyle bir kişi varmış. İngiltere devleti tebaasından Monsieur Layard nam kimesne. Tabi arkadaşlar okurken yavaş okumak güzel ama kaçırırsanız, hızlı derseniz ne yapabilirsiniz? Videoyu durdurursunuz, geriye alırsınız. O şekilde ileriye geriye sararak da ne yapabilirsiniz? Takip edebilirsiniz. Nam-ı kimesne bir nefer. Arkadaşlar bu nefer ama çünkü sanki bu T gibi gözüküyor. Dikkat edin, kalem kalın arkadaşlar. Kalın bir kalemle yazmış. Bakın şöyle. Gördük mü? O yüzden noktayı da koyunca T gibi gözükmesi normal ama biz bunu neyden anlıyoruz? Bir nefer hizmetkarı yani hizmetkarı ile Rum ili yani Rumeli ve Sırp ve Eflak. Elifi görüyorsunuz. Eflak'ın elifi. Bir nefer hizmetkarı ile Rumeli ve Sırp ve Eflak ve devam ediyor arkadaşlar, bitmedi. Ve Bulgar. Bulgar derken B'nin dişi, bakın B'nin noktası burada net ama B'nin çok küçük bir dişi var arkadaşlar. Daha yeni çıkan bir bebeğin dişi gibi. Ve Bulgar vilayetlerine azimet murat itmekle ya da etmekle, azimet murat etmekle bir kıta ferman. Demek ki ne yapıyor? Ve Bulgar vilayetlerine azimet murat etmekle bir kıta ferman. Hemen arkadaşlar aşağıya geçiyoruz. Bir kıta ne yapabilir ferman arkadaşlar? Fermanı Ali. Arkadaşlar Ali yazarken sanki Ali gibi yazmış. Ali böyle yazılır. Fermanı Ali şöyle de yazabilirsiniz ama bu biraz ilginç olmuş. Burada bir sanki yazım hatası var gibi. Fermanı Ali irta buyurulmasını elçi, ilçi yani elçi i şu tamlama olduğunu gösteriyor.
Elçi-i muma ileyhe ileyh pardon muma ileyh daileri, yani elçi muma ileyh daileri hasaten, yani özellikle, yani arkadaşlar hasaten, bakın ten olduğunu buradan görüyoruz. İltimas ve niyaz ederler. Evet arkadaşlar, muhteşem güzel bir rika okuduk. Sanırım bu rikanın şey bu kadar. Evet, arşivdeki yerini gösterelim arkadaşlar. Ola ki bazı kardeşlerimiz bunu satın almak ister arşivden. Bakın arşivdeki yeri şurada arkadaşlar. Açık ve net bir şekilde A, D, V, N, D, V, E diye gidiyor. Ve böylelikle arkadaşlar güzel, muhteşem bir ders işledik. Burada bilmediğimiz kelimeler var mı diye bakıyorum. Murahhası büyük elçi, yani büyük elçiye biz ne diyoruz? Murahhas büyükelçi diyoruz. Cenaplarının, yani hazretlerinin ya da taraflarının anlamında B'nin Recep olduğunu unutmuyoruz arkadaşlar. Bakıyorum burada da bilmediğimiz kelime varsa gösterelim, yoksa devletimizi bilgilendirelim. Bir de hızlı okuyalım. İngiltere Devleti tebaasından Monsieur Liard namı kimesine bir nefer hizmetkarı ile Rumeli ve Sırp ve Eflak ve Bulgar vilayetlerine azimet murat etmekle bir kıta fermanı ali iğta buyurulmasını elçi muma ileyh daileri hasreten iltimas ve niyaz ederler. Evet, burada aslında bir de mühür var arkadaşlar. Mühürü de gösterelim burada. Tabii mühür biraz silik çıkmış. Mühürü okuma şansımız yok gibi duruyor. Bakın burada mührümüz. Evet, biraz zor ama burada biz belgemizin fonunu görebiliyoruz arkadaşlar. Az önce gösterdiğim şu kısımdan bağımsız olarak bakın şurada da belgenin arşivde nerede olduğu yazılı. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Orayı da gösterelim ve dersimizi noktalayalım. Bakın bunlar önemli arkadaşlar. Bu referans verilecek kaynak olduğu için arşivdeki yerini göstermemiz şart. Bakın arşivdeki yeri. Baba Safi Divan diye gidiyor arkadaşlar. Evet, böylelikle dersimizi bitirdik. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.